Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle iyi haftalar diliyoruz. Bugün paylaşım ekonomisini konuşacağız. Çok değerli bir konuğum yanımda. Taraklı Termal Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Süleyman Tunç. Programımıza hoş geldiniz Süleyman Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Paylaşım ekonomisi deyince aslında çok da dikkat çekici bir konuyla şu anda bu haftanın aslında gündemini belki değiştiririz.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Bakacağız.
Çünkü öncesinde biraz da konuştuk. Çok güzel ve değerli bilgiler. Şimdi paylaşım ekonomisinin ne olduğuyla bir başlayalım mı? Ne dersiniz?
Çok iyi olur. Tabii paylaşım ekonomisi son yıllarda yükselen bir trend.
Hı hı.
Ama sektör bir taraftan giderken, yani paylaşım ekonomisiyle ilgili modeller oluşturulurken isim olarak çok konuşulmayan, içerisi çok doldurulmayan bir alan bu.
Hı hı.
Aslında paylaşım ekonomisinden ne kastediyoruz? Paylaşım ekonomisinden maksadımız bir ürünü ya da hizmeti tüketicinin ihtiyacı olduğu kadar kullanması
Evet. Evet.
ve ihtiyacı olmadığı kısmının maliyetine katlanmamasından bahsediyoruz.
Aslında ülke ekonomisine değer katılması.
Çok ciddi bir değer söz konusu. Bu o kadar yaygın bir alan haline geldi ki
Hı hı.
hep paylaşım ekonomisinden bahsederken sadece aslında gayrimenkul sektörü akla geliyor ama çok farklı alanlarda hızla kendine yer bulan, genişleyen bir yapı var karşımızda.
Hı hı.
Bunun genişlemesi, büyümesinde internetin, bilişim sisteminin gelişmesi, büyümesi, erişim olanaklarının artması ciddi önem arz ediyor.
Doğru. Doğru.
Örneklendirirsek, yani nedir bu paylaşım ekonomisi? Mesela tarım sektöründen bir örnek verelim.
Evet.
Siz meyve yetiştiriciliği yapıyorsunuz. Bir soğuk hava deposuna ihtiyacınız var.
Hı hı.
Ama bunun bir kısmına ihtiyacınız var. Hepsine ihtiyacınız yok.
Evet.
Ya kendiniz bir soğuk hava deposu yapıyorsunuz. Geri kalan kısmını diğerleriyle paylaşıyor, atıl bırakıyorsunuz, evet.
Atıl bırakıyorsunuz. Evet.
Ya da bunu paylaşıyorsunuz. Diğer kişiler de orada ihtiyaçlarını karşılıyorlar ve gereksiz yeni bir soğuk hava deposu yapmamış oluyorsunuz.
Doğru.
Ya da başka bir örnek verelim. Lojistik sektöründen bir örnek verelim.
Tamam.
Bir depoya ihtiyacınız var.
Doğru.
Bu depoyu kendi başınıza yaptığınız zaman onun idari giderleri, yönetimi birçok kalem altında masraf oluşturabilirsiniz.
Ciddi bir operasyon.
Ama Atıl kalan da bir alan elinizde olacak. Ya kendiniz bir depo yaparsınız. Bu depoyu paylaşıma açar, diğer paydaşlarınızla paylaşırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bir organizatör, bu işi yapan bir lojistik işletmecisi bir depo yapar ki yapıyorlar.
Evet.
Bu depolarını diğer paydaşlar arasında paylaştırır. Herkes ihtiyacı kadar bunu kullanmış olur ve ihtiyacının fazlasının maliyetine katlanmamış olur.
Güzel. Güzel.
Başka bir şey daha söylüyorum.
Tamam.
Birçoğumuzun belki gündelik yaşantısında var, hayatında var.
Hı hı.
İşte freelancer dediğimiz serbest çalışan, evinden çalışan.
Evet.
Bakın iş gücünün paylaşımından bahsediyorum şu anda size.
Hı hı.
Bir firmada çalışıyorsunuz, bir işletmede hizmet üretiyorsunuz.
Hı hı.
Verimli saatinizi 2 ya da 3 saat olarak düşünün.
Evet.
Normal bir şeydir bu.
Tamam.
Geride kalan 5 saatlik zaman dilimi aslında sizin için de, işletme için de verimsiz ve atıl bir zaman dilimi.
Doğru.
Siz freelancer çalışarak o en verimli zamanınızı diğer tedarikçilerinizle paylaştırıp onlara hizmet sunabilirsiniz.
Hı hı.
Bu da bir aslında paylaşım ekonomisi.
Doğru.
Yani hem üretirken hem de tüketirken paylaşım ekonomisini bir model olarak ortaya koyup verimliliği ciddi şekilde artırma şansınız var.
Çok güzel. Aslında fazladan bir katma değer de sağlamış oluyorsunuz. O atıl.
Aslında hak ettiği değeri sağlıyorsunuz ve o atıl, ekonomiye dönmeyen bölümü siz ekonomiye çevirmiş oluyorsunuz.
Heh. Güzel. Hı hı. Doğru.
Yani atıl kapasite dediğimiz kullanılmayan, elinizde bekleyen, yararlanamadığınız ama maliyetine katlandığınız kısmı devreden çıkarmış, onu ekonomiye kazandırmış oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Peki Süleyman Beyciğim şimdi buyurun.
Ofislerden bir örnek verelim mesela sanal ofisler çok ciddi bir örnek bunun için.
Evet, doğru. Doğru. Doğru bir örnek.
Yani herkes ihtiyacı kadar kullanıyor.
Evet.
Ofis iş yapmıyor. Ofisin içindeki işletmeci orada çalışan iş yapıyor.
Doğru.
İhtiyacı kadarını kullanıyor, diğerini başkasıyla paylaşıyor.
Evet. Doğru. Kesinlikle katılıyorum size. Peki gayrimenkul örneğine gidersek işte buna en güzel örnek yazlıklar mı olur? Çünkü biliyorsunuz yazlıklar bir ay, 1,5 ay ortalama yılda kalınan konakladığımız yerler. Bazen bazı yıllar hiç gitmediğimiz. Ve düşünün ki onlar geriye kalan zaman diliminde boş kalıyor.
Çok doğru bir noktaya temas ettiniz, değindiniz. İkinci konut problemi bütün dünyanın gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerin temel problemlerin başında geliyor aslında.
Kesinlikle.
Bir hevesle, bir motivasyonla yaptığımız yazlıklarımız belli bir dönem sonra kapısını çalmadığımız ya da işte sonki istatistikler yılda 1,5 ay gibi bir konaklama süresinden bahsediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir ay boş bıraktığınız evin zaten 10-15 günde bakımıyla uğraşıyorsunuz.
Doğru.
O 1,5 aylık kaldığınız sürenin 10-15 günün bakıma gittiğinde aktif olarak o evden yararlanma süreniz bir ay yaz içinde.
Doğru. Doğru.
Bu evler 10 ay Hadi bilemediniz 8 ay ne yazık ki boş, ekonomiye katma değer üretmeyen, özellikle tatil bölgelerimizde, tatil beldelerinde çok ciddi ikinci konut stoğumuz var.
Hı hı.
Bir an önce bunların farklı modellerle hem sahibine, hem işletmecisine, hem girişimcisine gelir getirecek ama her şeyden önemlisi ülke ekonomisine katma değer üretecek bir hale dönüştürülmesi lazım.
Evet. O zaman çözümü konuşacağız Süleyman Bey. Yani şimdi <laughs> Peki normalde şimdi bu yazlıkçılar dediğimiz bu ikincil konutlarla ilgili nasıl bir yol izlenebilir sizce?
Çözüm paylaşım ekonomisi.
Bu geriye kalan zaman diliminin kiraya verilmesi mi yoksa işte nasıl bir değerleme şekli veya bir model çizmek gerekir sizce?
Bununla ilgili dünyada örnekler var, birçok model de var.
Hı hı.
Hani ilk defa biz burada bir şey söylüyor değiliz.
Hı hı.
Yani biz bunu konuşurken bile birçok girişimci bununla ilgili aslında model üretiyorlar.
Hı hı. Geliştirdi. Doğru.
Yani orada önemli olan o yapının sahibinin zihninden mülkiyet algısını çıkararak ondan elde edeceği faydayı düşünmesini sağlamak.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Yani mülkiyet temelli düşündüğümüz zaman ihtiyaca odaklanmazsak çözüm üretme şansımız yok.
Doğru.
Ama mülkiyeti bir tarafta bırakır, ihtiyacı ön plana çıkarırsak buralar sağlıklı yaşam merkezleri olabilirler.
Olabilir.
Eğitim kampüsleri olabilirler.
Olabilir.
Sezon buna uygun.
Uygun, doğru.
Farklı faaliyetler buralarda yapılabilir. Bunun birçok örneği var.
Doğru.
Tatilci ya da o mülkün sahibi geldiğinde de hazırlanmış, bakımı yapılmış, onlara uygun hale getirilmiş şekilde onlar da orada tatillerini geçirebilirler.
Kesinlikle öyle.
Ve değerlendirmesi gereken, ülke ekonomisi için ciddi katma değer sağlayacak bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
Bunun yolları bu paylaşım ekonomisinin içinde var. Dünyada da örnekleri var.
Hı hı.
Daha geniş bir programda madde madde üstünden geçebiliriz.
Oo, güzel.
Bunu örnekleyebiliriz.
Güzel.
Tabii çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Bu paylaşım ekonomisini ülke gündemine taşıyarak, konuşulmasını sağlayarak uygulamalar var.
Tabii ki.
Fakat ne yazık ki çok konuşulmuyor. Konuşuldukça fikirler üretilir. O alanda girişimciler teşvik edilir, motive edilir.
Bravo. Bravo.
Onun için yaptığınız iş ve bugünkü programın konusu çok kıymetli.
Kesinlikle katılıyorum size. Paylaşım ekonomisinin tüketici açısından avantajları nelerdir dediğimizde tüketici açısından avantajları nedir Süleyman Bey?
Yani şöyle aslında paylaşım ekonomisini üç başlık altında inceleyebiliriz. Bir, verimlilik başlığı altında inceleyebiliriz.
Tamam.
Bu hem tüketiciye hem de ülke ekonomisine katkı sağlayan bir başlık.
Hı hı.
Verimlilikten kastımız ne? Bir ürün ve hizmetten ya da bir üretimden birim zaman içinde elde ettiğimiz fayda ya da çıktı olarak.
Hı hı.
Şimdi zaman geçiyor bir şekilde.
Doğru.
Şimdi tüketici buradan ihtiyacı kadar yararlanır, ihtiyacından fazlasının maliyetine katlanmamış olur.
Hı hı. Doğru.
Paylaşım ekonomisindeki temel mantık.
Doğru.
Yani şöyle gözünüzde canlandırın, çok yaygınlaştı.
Evet.
İşte skuterlar var direklerin dibinde. Öyle değil mi?
Doğru.
İhtiyacınız kadar biniyorsunuz, götürüp bağlıyorsunuz. Ama bir skuter almıyorsunuz. O skuterın bakımıyla, onarımıyla uğraşmıyorsunuz.
Almıyorsunuz. Hatta aynı metot arabalar için de geçerli biliyorsunuz.
Başladı, uygulanıyor.
Evet, anahtarı bırakıyorlar, oradan alıyorlar, kullanıyorlar ve orada nerede olduğu da görülüyor bilgisayar sisteminde.
Tabii, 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 tabii.
En yakın aracın olduğu yere arabanızı park ediyorsunuz.
Aha, tabii,
Neredeyseniz de tekrar araca biniyorsunuz.
tabii. Şimdi temel paradigmayı şurada ayıracağız. Hani mülkiyet temelli düşünürsek bir arabamız olsun diye düşünürüz.
Evet, doğru.
Fayda ve ihtiyaç temelli düşünürsek o anda o işimizi görmenin yolunu ararız ve en ekonomik şekilde bunu görmüş oluruz.
Doğru. Doğru.
Tüketici fazla maliyetten kurtulmuş olur.
Hı hı.
Ülke ekonomisine de o ürünün ikinci kez ya da üçüncü kez üretilmemesi için mesela o arabaya günde 10 kişinin ihtiyacı varsa, o 10 kişinin de araç alacak gücü varsa 10 araç alması lazım.
Evet. Doğru.
Ama bir araç 10 kişinin işini görebilir ve 9 araç üretilmemiş olur.
Hmm.
Başka daha katma değerli alanlarda o üretim yapılır. Yani onun da bir kaybı yok.
Doğru. Doğru.
İkincisi tabii üretim demek karbondioksit demek, sera gazı demek, çevre ve sürdürülebilirlik açısından da ihtiyaca göre üretim yapılmasının ve katma değer üretmesinin dünyanın ve doğanın sürdürülebilir olması noktasında çok ciddi katkıları var.
Evet.
Yani gereksiz bir üretimi yapmıyorsunuz, bacadan o gazı çıkarmıyorsunuz.
Evet.
Dünyada kaynaklar kıt, bu kaynakları daha uygun ve ihtiyaca göre kullanmış oluyorsunuz.
Fazla tüketimin aslında önüne geçmiş oluyorsunuz.
Tabii fazla tüketimin önüne geçmiyorsunuz. Herkes ihtiyacı kadar tüketiyor ama fazla üretilmiş ihtiyaç fazlasının önüne geçiyorsunuz.
Evet. Heh. Ha, ihtiyaç fazlası.
Tabii yani siz ihtiyacınızdan fazlasına sahip olursanız gerisi atıl kalacak.
Doğru. Doğru.
Bunun önüne geçiyorsunuz.
Doğru.
Daha sürdürülebilir bir üretim, dünya, doğa bunu sağlamış oluyorsunuz. Yine paylaşım ekonomisi başka ne getirir size? Paylaşmaktan bahsediyorsunuz. Paylaşmak tek kişiyle olan bir şey değil. Yani başka birileri de olacak ki hep birlikte bunu paylaşasınız.
Karşılıklı. Çok mantıklı.
Paylaşmak demek sosyal etki oluşturmak, sosyal iletişime geçmek.
Güzel.
Aslında bir taraftan ekonomik ve dünyanın geleceğine katkı sağlayarak tüketirken öbür tarafta da sosyal bir etkileşim içine giriyorsunuz.
Doğru.
Çok boyutlu, farklı alanlarda yansımaları olan bir ekonomi türünden bahsediyoruz aslında.
Doğru. Katılıyorum.
Burada iki model var. Yani bir Bir hizmetin sunulmasıyla ilgili o hizmeti sunan, işte arada bu platformu sağlayan organizatör diyebileceğimiz bir yapı da olabilir.
Hı hı. Evet.
İşte az önceki lojistik deposuna gidersek bir lojistik firması ihtiyacı olan herkese bu hizmeti verebilir, veriyor da. Ya da direkt o malın sahibi de bunu üretime açabilir.
Doğru.
Yani kendi ihtiyacını kullanır, geri kalanını da paylaşıma açar. Biz aslında tüketicilerin de bir noktada üretici olabilecekleri bir şeyden bahsediyoruz.
Aslında bu kullanırken mesela depolama dediniz, lojistik, aklıma şey geldi. Alt kiracı metodu gibi. Normalde aslında bir nebze oradaki boş, atıl kalmış alanı değerlendirme şekli.
Hı hı. Tabii, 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 tabii. Aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi?
Ha, bunları şundan dolayı örnek veriyorum.
Yine bir şekilde aslında evet.
Bunlar en yaygın örnekler.
Tabii.
İzleyiciler kendi kafalarında bir iş fikri varsa bu örneklerden yola çıkarak paylaşım ekonomisine yönelik bir model oluşturabilirler.
Bunları şekillendirmesi lazım. Doğru.
Bununla da hem tüketiciye hem ülke ekonomisine hem de dünyaya ve dünyanın kaynaklarına katkı sağlamış olurlar.
Kesinlikle zaten paylaşım ekonomisinin ülke ekonomilerine katkıları ne yönde dediğimizde aslında dünyaya da fayda olmuş oluyor.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Sonuçta bir ülkenin uyanması, diğer ülkeleri tetiklemesi, dünya gerçeğinden bahsediyoruz.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla tüm ülkeler için bir tehdit.
Yani siz bir baca gazı salınımı yaptığınız zaman bu sizin sınırlarınızda haritadaki gibi durmuyor aslında.
Evet.
Bütün dünyaya yayılıyor. Ya da Amerika'daki bir üretimin size zararı yoktur diyebilir misiniz?
Doğru. Hep tüm dünya için, hepimiz için tabii ki.
Yani o siyasi sınırlarla çizilmiyor hava kirliliği.
Hayır, asla.
Onun için bu açıdan da çok önemli ve kıymetli bir ekonomi türünden bahsediyoruz.
Asla. Kesinlikle katılıyorum size. Peki buradan paylaşım ekonomisinden devre mülk sektörüne geçmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi devre mülk sektörünün paylaşım ekonomisi içindeki yeri ve sunduğu fırsatların değerlendirelim birlikte.
Şöyle devre mülk sektörü dünyadaki aslında ilk paylaşım örneklerinden bir tanesi.
Doğru.
Biliyorsunuz 1960'larda işte Fransa'nın ya da İsviçre'nin Alplerinde bu fikrin çıktığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada da Alplere kayak yapmak için giden turistlere, kayakçılara otel yok, yeterince bir altyapı, tesis yapımı söz konusu değil.
Hı hı.
Ne yapıyorlar?
Hı hı.
Oradaki yerleşik halk evlerini paylaşıma açıyor onlara. Diyor ki gelin burada konaklayın, kayağınızı yapın.
Aslında bir fikirden ortaya çıkıyor.
Bir fikirden ortaya çıkıyor, bir ihtiyaçtan ortaya çıkıyor.
İhtiyaçtan.
Ama ne var orada da? Yine bir paylaşım var. Yani bir evin tatil amacıyla gelen kayakçılara kiralanarak paylaştırılmasından yola çıkan bir iş.
Hmm. Doğru.
Yani dünyadaki aslında en eski ve en kurumsal paylaşım ekonomisi modeli Yani ben modern çağdan bahsediyorum.
Hı hı. Doğru.
Yoksa İmece diye bizim bir metodumuz var. İmeceyi hepimiz biliriz. Yeni nesil bilmiyorum ne kadar bilir ama İmece bir paylaşım ekonomisidir.
Evet. <laughs> Biliyoruz tabii ki, tabii ki.
Yani onun en eski tabii birisine bir hediye vermek paylaşımdır.
İmece usulü deriz hala.
Bir şeyi hibe etmek paylaşımdır.
Tabii ki. Doğru.
Ama işte konvansiyonel iktisadın gözünden bakarak bir çerçeve çizerek paylaşım ekonomisinden bahsediyoruz.
Doğru.
Devre mülk bunun aslında en kurumsallaşmış ve en eski hali. 1960'larda başlıyor. İşte 1980'lerde Amerika'da ciddi bir atak yapıyor.
Patlama yaşanıyor tabii.
Ciddi bir tesisleşme var. Dünyadaki bütün devre mülklerin %55 ya da 60 kadarı şeyde, Amerika'da.
Evet.
Ve çok ciddi bir büyüme oranı var. Her yıl %10 oranında Amerika'daki devre mülk ve devre tatil sektörü büyüyor. Bu Amerika'nın büyüme oranının çok üstünde.
Çok üstünde.
Tabii ciddi bir kurumsal yapı orada oluşmuş durumda. Çok büyük firmalar bu işe girmişler.
Güzel. Güçlü firmalar.
Türkiye 20-30 sene geriden gidiyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'de de çok ciddi fırsatlar var.
İşte onu diyecektim. Türkiye'deki durum nedir Süleyman Beyciğim?
Türkiye şöyle, tabii sektör yaklaşık 30 yılını devirmiş durumda Türkiye'de.
Aslında yeni, Amerika'ya göre.
Yeni, hani 30 yıl kavramı yıl olarak görmemeniz lazım. Yani 30 yılda, tabii 30 yılda bir senelik iş yaparsınız, bir senede 30 yıllık iş yaparsınız.
Kat edilen yola bakmak lazım. Doğru.
Ama bu paylaşım ekonomisi, ihtiyaçların gereği kadar karşılanması ve üstündeki maliyete katlanmama olgusunun ve mülkiyetten biraz daha bağımsız ihtiyaç temelli düşünce altyapısının oluşması sektörün önünü açacak, açıyor da.
Hı hı. Hı hı. Açıyor da.
Yani ne diyor vatandaş? 15 gün konaklarım, bir ay konaklarım.
Hı hı.
Ben burada ihtiyacımı, tatil ihtiyacımı, işte bir termal tesise kür ihtiyacımı karşılarım. Geri kalan 11 ayın ya da 11 ay 15 günün ya da 11 ay 20 günün maliyetine katlanmamış olurum.
İşte aidat gibi veya işte gider kalemleri gibi birçok şeyde.
Tabii yani bir kere kullanıyorsa 15 günde aidat öder. 7 günlük bir devresi varsa 7 günde aidat öder.
Hı hı.
10 günlük bir devre mülkü varsa 10 günde aidat ödemiş olur.
Hı hı.
Ve geri kalanın maliyetine katlanmamış olur.
Hı hı.
Tabii buradaki ekonomik değeri biz nasıl hesaplıyoruz? Devre mülkler hem turizm sektörüne hizmet ettikleri için hem de gayrimenkul sektörünün bir bileşeni oldukları için iki tane kıyas yöntemi var.
Evet.
Bunun verimliliğini hesaplamak için devre mülklerin. Birincisi, bir gayrimenkul olsaydı bu gayrimenkulün maliyeti ve bir yıllık masrafı.
Evet. Hmm.
Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Yani o mülkün tamamına sahip olduğunuzda ona harcadığınız, bağladığınız bir para var, bir değer var, bir sermaye var.
Hı hı.
Bunu bir tarafa koyacaksınız. Öbür taraftan da bundan ne kadar hizmet alıyorsunuz? 15 gün ya da bir ay bununla kıyaslayacaksınız.
Bir kıyaslama yöntemi bu. İkincisi kıyaslama yöntemi de tatil maliyetiyle, yani bir otelde ya da herhangi bir turizm tesisinde sizin uhdenizde olmayan ya da kullanım hakkınız olmayan herhangi bir tesiste tatil yaptığınızda oraya harcayacağınız yıllık maliyet.
Evet.
Yani bu yıl siz devre mülkünüzde ya da devre tatilinizde tatilinizi yaptınız, bir aidat ödeyeceksiniz oraya.
Evet.
Bunun karşılığında eğer bunu başka bir turizm hizmeti veren yerde yapsaydınız, buraya ödeyeceğiniz bedel ne olacaktı? İkisiyle karşılaştırmak lazım.
Hep kıyaslayarak gidiliyor.
Tabii kıyaslayarak gitmek lazım ama iki şeyle de kıyaslamak lazım. Neticede gayrimenkul temelli bir hizmet olduğu için devre mülkler, gayrimenkul yatırımına, ana yatırımına eğer bunu bir yazlıkla yapmış olsaydınız, oradaki yatırım maliyetiniz ve masrafınız ya da tatil temelli düşündüğümüzde bu tatilinizi başka bir yerde yapsaydınız, yıllık olarak oraya harcayacağınız bedel ne olacaktı?
Hı hı. Evet. Doğru.
Size maliyeti ne olacaktı?
Hı hı.
İki türlü de bunu hesaplamak lazım.
Kesinlikle öyle. Devre mülkte tapu oluyor mu Süleyman Bey?
Şöyle şey ayrımını güzel yapmak lazım. Devre mülk ve devre tatil ayrımını güzel yapmak lazım.
Heh.
Devre mülkler yasalarımız da öyle söylüyor. Dünyadaki uygulaması da o. Devre mülkler tapulu zaten.
Tapulu.
Yani bir tapuya bağlı olarak yılın belli bir döneminin paylaştırılmış halidir devre mülk.
Hali. Yani hisseli tapu mu diye geçiyor orada.
Hisseli tapu olan da var.
Evet.
Birkaç alt kırılımı var onun.
Hı hı.
Yasa değişti biliyorsunuz. Önceden 15 günden önce devre mülk tapusu verilemiyordu, bağımsız tapu.
Hı hı.
Birkaç ay önce yapılan bir düzenlemeyle 7 günlük tapu da verilebilir hale geldi.
Hı hı.
Bu 7 günlük ya da 15 günlük tapular bağımsız tapular. Üzerine herhangi bir hisse yok.
Hı hı.
Tamamen üstünde devre mülk tapusu yazan, sizin bağımsız olarak alacağınız, satacağınız, ipotek verebileceğiniz, bütün tasarrufunun size ait olduğu ve bu tasarrufta bulunurken de başkalarına ihtiyaç duymadığınız bir yapıdan bahsediyoruz devre mülk tapusunda.
Güzel. Güzel.
Bir de hisseli tapu var. Hisseli tapuda herhangi bir gayrimenkulün ne kadarında pay sahibiyseniz o gayrimenkulün de devre mülkünüzün de o kadarının pay sahibi olmuş olursunuz.
Hisseli tapu. Doğru.
Bu da hisseli tapu.
Doğru.
Devre tatil ise mülkiyet hakkı vermez. Kullanım hakkı verir. İşte bir otelin ya da bir tesisin belli bir yıllığına, yılın belli döneminde size verdiği hizmeti kapsar.
Kullanım hakkı. Hı hı. Hı hı.
Birbirinin alternatifi midir? Hayır, değildir. İkisi de paylaşım ekonomisinin önemli modellerindendir.
Bir tanesi.
Tercih meselesidir.
Tercih, bravo, tebrik ederim.
Tabii başka bir şey yok.
Tercih. Kim hangisini tercih ederse sonuçta seçenekleri mevcut.
Tabii tabii tabii. İkisi de, tabii ikisi de tercihe bağlı.
Doğru. Peki biraz da sizin yapmış olduğunuz projelerden bahsetmenizi istiyorum.
Hı hı.
Yeni dönemde ne gibi çalışmalarınız var veya zannediyorum 10-12 yıldır bu sektördesiniz.
Evet.
Hangi bölgelerdesiniz? Nerelerde var yerleriniz?
Biz Sakarya'nın Taraklı ilçesindeyiz. Taraklı biliyorsunuz ülkemizin önemli tarihi mekanlarından bir tanesi.
Doğru.
Ecdadın fethettiği ilk topraklardan.
Taraklı sokaklarında gelip gezdiğiniz zaman kendinizi 300 sene evvelde yaşayan, bunu sadece şey olarak söylemiyorum, binaların mimarisiyle ilgili söylemiyorum.
Oo.
İnsanların sadeliği, gelenek göreneğin devam etmesi, örfün adetin devam etmesi noktasında kendinizi başka bir yerde bulursunuz.
Hı hı. Hiç gelmedim maalesef ama şu an ilgimi çekti.
Taraklı'da. En kısa sürede bekliyoruz inşallah.
Ha. İnşallah.
Temiz gıdaya, temiz havaya ulaşabileceğiniz ve temiz insanları bulabileceğiniz bir beldeden bahsediyorum, bir ilçeden bahsediyorum.
Hepimizin ihtiyacı olan. Ne güzel. Ne güzel.
Onun için Taraklı'yı muhakkak gelmeli, görmeli ve orada bir müddet yaşamalısınız.
Hı hı.
Sizi buradan büyük şehrin havasından koparacak, başka bir dünyada varmış dedirtecek bir mekan.
Wow. Aslında İstanbul'da çok yakın baktığımızda.
Yakın aslında başka bir dünya varmıştan kastım fıtratımıza ve yaratılışımıza uygun bir dünyadan <laughs> bahsediyorum.
<laughs> Doğru.
Yani kendinizi bulabileceğiniz, dinlenebileceğiniz ve kendinizi dinleyebileceğiniz bir mekan Taraklı.
Tabii. Güzel.
Eski İpek Yolu üzerinde, buradan da yaklaşık 2 saatlik bir mesafede
Harika. Güzel.
geçtiğimiz sene yanlış hatırlamıyorsam evvelki seneyle de karıştırıyor olabilirim. Birleşmiş Milletler tarafından da uluslararası kırsal destinasyon seçildi.
Aa, süper.
Tabii Birleşmiş Milletler bunu ilan etti. Bir tören düzenlendi. Ve Birleşmiş Milletler'in internet sayfasına girdiğiniz zaman da dünyadaki seçkin kırsal destinasyonlar arasında Taraklı'yı görebilirsiniz.
Tescillendi. Oo, çok güzel. Gurur duydum.
Taraklı'nın karnesi, geçmişte Cittaslow üyeliği var.
Hı hı.
Yine 2014 yılında Avrupa Birliği seçkin destinasyonu seçilmesiyle ilgili yine Avrupa Komisyonu'nun yaptığı her toplantıda seçkin destinasyon olması hasebiyle tanıtılması gibi bir uluslararası boyutu var.
Hı hı. Hı hı.
Dolu dizgin Taraklı gidiyor. Ciddi de bir cazibe merkezi olmaya başladı.
Güzel.
Ama bunu yaparken geleneğinden, göreneğinden, o geleneksel yaşantısından vazgeçmeden yoluna devam eden.
Vazgeçmedi. Zaten şu an arkadaşlarımız da görüntüleri veriyor.
Aha.
Zannediyorum sizin yerleriniz değil mi bunlar?
Evet, burası bizim projemiz.
Peki normalde otel gibi direkt konaklama söz konusu mu? Yani direkt dışarıdan.
Müşterilerimize gecelik konaklama hizmeti de veriyoruz biz.
Hı hı.
Bunu yaparken de daha çok işte devre mülk sahiplerinin, bize yatırım yapmış müşterilerimizin, misafirlerimizin yerini değerlendirmek istiyoruz.
Hı hı.
Onlar o işten bir ekonomik getiri elde etsinler.
Hı hı.
Tabii geçtiğimiz 2-3 sene korona hasebiyle çok tadı olmayan, kiralama hizmetlerinin daha geceleme hizmetlerinin zayıf olduğu dönemde ama artık içinde bulunduğumuz süreç yavaş yavaş hareketin başladığı.
Doğru. Doğru. Doğru.
2023 yılı da turizmde çok ciddi hareketlilik beklediğimiz, turizmin çeşitleneceği, termal turizmin çok daha fazla öne çıkacağı bir yıl olarak onu da öngörüyoruz.
Katılıyorum.
Dolayısıyla Türkiye'de sadece bizim projemiz değil, kim turizmle ilgili bir yatırım yapmışsa, çivi çakmışsa, 2023 yılı itibariyle bunun karşılığını fazlasıyla alacağını, paydaşları varsa, bizim üyelerimiz var mesela, üyelerimiz, yatırımcılar, kimse paydaşları bundan mutlu olacağı bir yıl olarak öngörüyoruz 2023 yılını.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de şöyle bir durum var değil mi? En azından ulaşılabilir noktada ödeme fırsatlarında kolaylığı, özellikle dar ve orta gelirli ailelerin de bu lüks olanaklardan faydalanma imkanı sağlamış oluyorsunuz. Belki o mülkü tamamıyla satın alması güç olabiliyor ki az önce ikinci konutlardan bahsettik.
Yani gerek yok belki. Yani <laughs> yaşamayacaksa gerek yok buna.
Ha, belki de gerek yok. Doğru, hani baktığınızda. O da doğru. O da doğru. Haklısınız. Yani belki de
Yani gerek varsa bundan önceki konuşmalarımızın hepsi çöpe gitmiş olur.
doğru doğru haklısınız.
<laughs>
Doğru doğru. Şu anda zaten program yayını boyunca dedi ki özellikle paylaşım ekonomisi ki ülkeye de hani mevcut kesinlikle ihtiyacımız kadar kullanım.
Tabii. İhtiyaç kadar.
Çok da güzel aslında. Çünkü ülke olarak çok fazla tüketime de şey bir ülkeyiz. Maalesef ki meyilli bir ülkeyiz fazlasıyla. İnanılmaz ilgiliyiz bu konuda. Yani en son çıkan telefonu en fazla alan ülkelerden bir tanesi. Dün mesela yine bildiğimiz bir markaya uğradım. İnanın yine stoklarda yok dediler. Yani inanamadık. Yani neden? Bahsettiğiniz zaman rakamlar işte 50 bin lira gibi rakamlar ve insanlar kuyrukta. Hala deli gibi bir kuyrukta. Bir taraftan ekonomiyle ilgili sıkıntı var deniyor. Bir taraftan bir taraf böyle bir kuyruklar. Ama siz diyorsunuz ki hayır, tüketime bir son vermeli ve ihtiyacımız kadar kullanmalı.
Yani tüketimi sonlandırma şansımız yok ama ihtiyacımız kadar olanını biz kullanalım.
Ne kadar
İhtiyacımızın haricindekini de başka bir modelle, işte paylaşım ekonomisinin sunduğu modellerden bir tanesiyle başka ihtiyacı olana kullandıralım.
doğru.
O ihtiyaçtan kastım ekonomik ihtiyaçtan bahsetmiyorum.
Mantıklı.
O ürüne ve hizmete kimin ihtiyacı varsa bunu paylaşarak masrafını, giderini ihtiyacımız kadar ödeyelim.
Doğru. Hı hı.
İhtiyacımızın fazlasının masrafına da katlanmayalım. Varlıkları, ekonomik değerleri verimli, yerinde, zamanında kullanalım. Hem ülke ekonomisine, hem doğaya, hem de kendi bütçemize katkı sunalım.
Katkı sağlayalım. Kesinlikle. Şu anda bulunduğunuz yer sadece Sakarya'daki Taraklı bölgesi mi? Başka yerlerde yeni yerleriniz var mı?
Evet, başka bir yerde herhangi bir projemiz yok şu anda.
Bu dinliyorum.
Bizim projemiz etaplar şeklinde planlanmış bir projeydi.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde de devam ediyoruz. Yatırımlarımız korona sürecinde haliyle biraz yavaşladı.
Ara verdiniz.
Çünkü o dönemdeki temel yaklaşımımız hizmetleri devam ettirmek. Çünkü satışlar falan insanlar gelip gidemediği için, tanıtım turları düzenlenemediği için otomatik olarak durmuştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi yeni bir hareketlilik var. 2023 yılını projenin yatırımlarına devam ettiği, ikinci etabın başladığı, eksik hizmetler varsa bunların tamamlandığı, biraz daha da sağlıklı yaşama yönelik hizmetleri artıracağımız bir yıl olarak planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel.
Ciddi bir planlamamız var şu anda.
Güzel. Güzel.
Bunun üzerinde çalışıyoruz. Hem üyemizin mutlu olacağı, hem bölge ekonomisine katkı sağlayacağımız, hem de yurt dışından getirebileceğimiz turistlerle katma değer üreteceğimiz bir mekanizma üzerinde şu anda çalışıyoruz.
Yabancılardan talep var mı Süleyman Bey?
Şöyle, bu sene enteresan bir şey yaşadık.
Ne oldu?
Tabii 2-3 senedir yabancı hareketi yoktu biliyorsunuz, uçuşların yasak olması hasebiyle.
Hı hı. Doğru.
Yabancılar önceden rezervasyon yaptırarak gelirdiler.
Evet.
Bu sene aracına binip geçerken uğradım, burada kalabilir miyim diyen çok sayıda yabancı gördük.
Hangi ülke vatandaşları genelde?
Yani genelde Orta Doğulu şeyler, Arap ağırlıklı misafirler.
Orta Doğu, Araplar. Hı hı.
Ama bu genel turizm hareketliliğine ters bir şey.
Hı hı.
Yani misafir gelmeden önce şeyini yapar, rezervasyonunu yapar, yerini ayırır.
Rezervasyonu yapar. Tabii ki.
Yeni bir alışkanlık, yeni bir alışkanlık.
O riske girmez.
Belki Türkiye'de farklı yerlerde evleri var ve tatil yapmak için geziyorlar, onu da bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama arabasını kiralamış.
Enteresan.
Geçerken ben geldim, yeriniz var mı diyen çok sayıda yabancı turistle karşılaştık. Bu da yeni bir alışkanlık, yeni bir akım.
Akım. Belki de devre mülk, devre tatil patlaması da yaşanabilir Süleyman Bey. Neden olmasın?
Yani olabilir. Tabii termal de var Devremülk'te biliyorsunuz.
Bu da mümkün. Tabii ki.
Termal de çok değerli ve kıymetli başka bir tercih sebebi.
Çok değerli.
Ama devremülkleri sadece termale hapsedemeyiz.
Kesinlikle.
Yani bir kayak tesisin hemen yanında devremülk yapabilirsiniz, yaylada yapabilirsiniz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu az önce dediğimiz gibi paylaşım ekonomisinin ilk örneklerinden bir tanesi.
Evet.
Gayrimenkulde de başat örneği. Bunu birçok yerde uygulayıp katma değer üretip bütün paydaşlara fayda sağlayabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Çok keyifli bir program oldu Süleyman Bey. Özellikle paylaşım ekonomisi çok ilgimi çekti. Diğer taraftan da termale bağladık. Özellikle devre mülklere, devre tatile bağladık. Taraklı Termal Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Süleyman Tunç'a programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle iyi haftalar.